Herkese merhabalar.
Merhaba, bugün de biraz piyasa yorumu yapalım istiyoruz bu videoda. Zira şimdi koronavirüsünün hep etkilerini konuşuyoruz. Gelinen noktada piyasalar nereye taşıdı kendini? Biraz bunu konuşmakta fayda var. Uluslararası Para Fonu IMF'nin en son dünya ekonomisinde küresel ekonomiye ilişkin çizdiği tablo biraz karamsar. Biraz değil, fazlaca karamsar.
Evet.
Dolayısıyla piyasalarda onun etkisi altında kalmış gibi görünüyor. Ne dersin Hakan?
Bu sene IMF'nin tahminlerine baktığımızda geçen hafta çok kapsamlı bir rapor açıkladı.
Evet.
Gelişmiş ülkelerde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük daralmadan bahsediyoruz ve sadece 2020 yılıyla da sınırlı kalmayacak gibi gözüküyor. Sosyal olarak da özellikle istihdam tarafında da tam bir çöküş senaryosu var. Yani biz resesyon mu derken onlar neredeyse büyük buhran 2.0'a bakıyorlar. Gelişmiş ülkelere oranla gelişmekte olan ülkelerde biraz daha iyi sayılsa da Çin bile ne oldu bu sene, değil mi?
Evet, %7'ye yakın bir daralma.
Daraldı.
Yani ilk çeyrekte beklentinin çok üzerinde.
Yani ben hayatımda hatırlamıyorum.
Yok, Çin de zaten buna çok şey yapıyor ama yani dünya ekonomisi içinde %3 daralma, 2021 içinde değil mi?
%7, evet.
%6'lık bir büyüme öngörülüyor.
Büyüme.
Yani senin söylediğin aslında küresel ekonomi için bir V, keskin bir V'yi göreceğiz.
Evet.
Yani IMF'de de bunu görüyoruz. Tabloda da net görünüyor.
Öyle gözüküyor ama bizim bence Türkiye açısından bakarsak bizde böyle el arabası gibi olacak diye düşünüyorum Buse. Yani iyileşme V şeklinde değil ama biraz daha böyle el arabasının o doldurulan tarafı gibi diye düşünüyorum.
Orada da denklemler işte önemli yani, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani başka videolarda konuştuğumuz stratejik konular, yani S-400 konusu, para ihtiyacı, dış finansman ihtiyacı, para nereden gelecek, dipi nerede göreceğiz?
Aynen. Para nereden gelecek? Evet.
Yani hem salgında dipi nerede göreceğiz, değil mi? Yani onlar da önemli bir faktör olacak.
Peki Butucuğum 7 liraya ulaştı dolar değil mi? Bunu çektiğimiz sıralarda neredeyse 7'ye geliyordu.
Şimdi 6.93 şu anda baktığımda ama yani sonuçta bir bantta hareket ediyor hep dolar, biliyorsunuz. Şimdi hep ben biliyorsun hafızamızda en yakın kur artışı şok olarak yaşadığımız tarih değil mi?
Brunson krizi oldu değil mi?
Brunson krizi ve 7-11'i görmüş. Onu da gecelik seansta gördüm.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yani baktığında 6.93, yani neyin şoku ve nereye kadar? Bir de dünya gerçekten senin de söylediğin gibi çok ciddi bir buhranda. Bu tepki, yani güçlü bir dolar var ve şu anda bunun ötesinde bir şey görmek zaten mümkün değil. Bence bu seviyelerde kalmasında bir şey görmüyorum, risk görmüyorum.
Yani 7'de bırakırlar mı diyorsun Buse?
Ya bırakabilirler mi bilmiyorum. Yani çünkü biliyorsun ki yani çok ciddi aslında hem BDDK hem Merkez Bankası, yani her kanaldan Bir şekilde hani hem kur dengesi hem de bir yandan da piyasa dengesi sağlanmaya çalışılıyor.
Buse'cim burada Merkez Bankası'nın rakamlarından yine para arzında önemli bir artış olduğunu da gördük.
Evet.
Dolayısıyla bu sanki para basma halk arasındaki tabiriyle dolara yarıyor gibi geliyor.
Dolara yarıyor ama yani dediğim gibi dışarıdan kaynaklanan da bir güçlenme var. Hani bunun altını çizmek lazım. Normalde Fed bu kadar para basarken doların biz güçsüzleşmesini bekleriz, değil mi?
Doğru. Doğru.
Hatta baktığında mesela bak petrol fiyatları böyle inanılmaz düşmüş durumda. Arz kısıntısına rağmen düşüyor.
Düşmüş durumda.
Normalde bunun tüketicinin cebine olumlu yansıması lazım ama biliyorsunuz ki talep sorunu var. Yani işte az önce IMF'den girdik.
Evet, aynen öyle.
Yani küresel ekonomideki o yavaşlamanın etkisi bu. Çok ciddi bir kısır döngüye girmiş durumda. Yani hani işte sokağa çıkma yasakları, ekonomik kapanmalar. Şimdi sistem yani ülkeler de bunu aşmaya çalışıyor, açmaya çalışıyor, değil mi? Avrupa hükümetleri bunun için önderlik yapıyor ama bir taraftan da Amerika'da Trump bunu istiyor, zorluyor ama içeride bir direnç var.
Evet.
Yani bunun kırılması kolay değil. Yani çok hızlı bir şekilde içine kapandı dünya. Şimdi bunun ceremesini çekecek.
Tabii iş dünya içine kapanınca Türkiye gibi dış finansman ihtiyacı olan ülkeler, özellikle de turizm gelirleri, gayri safi milli hasılasının önemli olan ülkeler için bir sorun yaratıyor.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin de aslında CDS'lerine baktığımızda bunun da arttığını görüyoruz. Dolayısıyla yine olay nereye geliyor değil mi? Bu dolar 7'nin üzerinde kalıcı olur mu olmaz mı da Türkiye'nin yine finansman ihtiyacı ve bunu nereden karşılayacağı.
Yani içeriye de altına düşebilir, üstüne çıkabilir. Biliyorsun hep böyle bir 10 lira, dolar 10 lira olacak. En büyük, yani o zaman mesela ne konusu vardı? S-400 konusu vardı.
Evet.
Ki hani biliyorsun o da biraz böyle tedrici bir noktaya taşındı ama biz 10 lirayı görmedik ki inşallah da görmeyiz şu anda çünkü sistem olarak da kaldırabilecek güçte değiliz. Ama şöyle bir gerçek var. Yani Uluslararası Finans Enstitüsü'nün güzel bir değerlendirmesi var. Mesela gelişmekte olan ülkeler ve az gelişmiş ülkelerin durumuna ilişkin iyi bir performansı yok. Bundan sonra beklentiler de iyi olmayacak. Onu gösteriyor bize rakamlar. 78 milyar dolarlık bir çıkış var. Para çıkışı var.
Evet. Evet.
Bu daha da artacak değil mi sonrası için? Yani oradan gelen de bir para olmayacak.
Burada şu ana kadar aslında gözler, piyasaların gözü daha çok gelişmiş ülkelerdeydi. Avrupa Birliği ve Amerika başta olmak üzere. Şu anda aslında yeni yeni işte Brezilya, Güney Afrika, Arjantin, Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere Covid-19 salgının etkisi, ekonomik ve sosyal etkisi konuşuluyor. Bu yüzdendir ki aslında evet 80-100 milyar dolar arasında bir para buharlaşıp gelişmiş ülkelere geri döndü, başta Amerika olmak üzere. Dolayısıyla ama yani burada yine şuraya getiriyorum. Şimdi virüs eğer bünyeye girdiği zaman bünye sağlıklıysa ve immün sistemin iyiyse değil mi, az etkiliyor.
Türkiye bu salgın öncesinde bizim yapısal sorunlarımız vardı.
Sorunlarımız vardı.
Dolayısıyla bu açıdan talebin de ortadan kalktığı bir ortamda gerçekten işimiz kolay olmayacak.
Şimdi doğrudan yatırımlarla ilgili mesela Uluslararası Finans Enstitüsü'nün yine şeyi önemli. Çünkü biliyorsun ki asıl olması gereken kısım, ekonomileri ayakta tutacak kısım o.
Evet.
Şimdi projeksiyon açısından baktığında %30'luk, %40'lık bir daralma bekleniyor bunda da.
Evet.
Yani buradan da bir şey çıkmayacağına göre yani bizim çok ciddi anlamda kendimize bir dönmemiz gerekiyor, onu görüyorum.
Türkiye'nin doğrudan aldığı yatırımlarda, yani 2010-11'li yıllara baktığımızda, yani 1-2 sene öncesiyle karşılaştırdığımızda gerçekten onda birin altına düşmüşüz ki 2010-11 yılında Türkiye hak ettiği yatırımı almıyordu.
Çok fark var.
Bir de ilave olarak da senin söylediğin gibi ülkeler kendi içine kapanıp kendi ekonomilerini öne çıkaran bir şekilde restorasyona gittiği bir ortamda Türkiye'nin işi o yüzden daha da zor olacak. Yani Avrupa Birliği'nin içerisinde olan ülkeler, her ne kadar İspanya, İtalya, işte İngiltere'nin arkasından gidecek dense de o para birliği, ortak pazar ve ortak Merkez Bankası para politikalarının işte bu zamanda kaldıraç etkisi göreceğini düşünüyorum. Maalesef Türkiye'nin böyle bir fırsatı yok. En azından Gümrük Birliği ile pazara erişim kolaylığımız var ama diğer taraftan Euro'nun parçası değiliz.
Değiliz ama Euro da kendi derdinde, kendi içinde. Şimdi işte ekonomileri kapatırken şimdi işte nasıl gevşeteceğizi düşünüyorlar. Mesela ilk ülkelere baktığında en çok zorluk çeken İtalya, İspanya gibi ülkeler şu anda hani bir an önce o gevşemeyi sağlamak istiyor.
Evet.
Almanya biraz daha tedirgin ama o da yine girmiş durumda o topa. Şimdi burada bizim için önemli olan ne? Avrupa'nın tabii ki ekonomiyi açması, değil mi?
Toparlanması.
Yani o anlamda da aslında iyi haber.
Evet.
Ne zaman? İşte Nisan, Mayıs, bize de Haziran'da eğer bu gelirse o zaman hani en azından 2021 için, 2020'yi geçtik ama bir umut olur gibi görünüyor ama diğer taraftan da mesela işte en son bakanın da açıklaması, mesela biz piki gördük mü içeride?
Evet, 2023 umutlu oluruz.
Sadece içeride de değil, dünyada da aynı zamanda. Diğer taraftan dip görüldü mü ekonomilerde? Bir de bu da var, değil mi? Çünkü ona göre de toparlanmanın hızı belli olacak.
Evet.
Ve tabii ki hani bir değişimden bahsediyoruz. O değişimin neresindeyiz?
Bu senin bu söylediklerin aslında altın için mükemmel bir ortam sanki, değil mi?
Şöyle mükemmel, belirsizliklerin tabii fayda sağladığı bir yerdir güvenli liman altın, değil mi? Ben hep söylüyorum zaten.
Bu ortamda bile alınır mı? Yani bu düzeylerden bile alınır mı?
Şu anda rakamlar onu gösteriyor çünkü içeride baktığında işte nasıl az önce şu ana göre verdik. Yani tabii bu oynayabilir. Biz bu videoyu yayınladığımızda rakamlar mutlaka değişebilir ama 3 aşağı 5 yukarı aynı. Altındaki o yükseliş trendi devam ediyor. Dolardaki yükseliş trendi devam ediyor. Belli bir sınırda hareket ediyor. Öyle de olacakmış gibi görünüyor. Şimdi gram altın 376 TL. Yani 300'ün altındaydı içeride. Bu koronavirüsüyle baktığında yani ciddi bir artış var içeride. Hem dolardan kaynaklanan hem de şey.
%25'ten fazla bir artış var.
Evet, yani baktığında altın yılı yani.
Müthiş bir artış. Evet.
1688 dolarda altının ons fiyatı.
Dolayısıyla yani altın hep böyle uzmanların da portföyünde mutlaka tutun dediği bir varlık olmaya başlamıştı. Yani haksız da değil, bu dönemde zaten öyle bir dönemi gösteriyor.
Borsalar için ne diyorsun Buse? Amerika borsalarına bakıyorum. Neredeyse yani bugün itibariyle Ocak başındaki o rekor seviyelerine geri gelmiş gibi gözüküyor. Türkiye borsası için ne diyeceksin?
Çok erken diyorum. Bu rekor biliyorsunuz, özellikle 2020'ye başlarken acayip bir borsalarda müthiş bir enerji vardı.
Evet.
Hatta bu gidişat nasıl olacak böyle? Yani insan ister istemez şunu kestiremiyordu. Yani kötü bir şey, tabii koronavirüsünü kimse bilmediği için değil mi? Yani bu hızı ne kesebilir? Yani herhalde herkes çok böyle sürekli o yarış atı gibi binip gitmişti ona. Ama ben o rekorlara dönmek için daha zaman olduğunu düşünüyorum. Özellikle sektörel bazda toparlanmalar daha hızlı olacak ama bazı sektörler çok geriden gelecek. Bu zaten aşikar.
Kesinlikle.
Yani işte mücbir sebep bizim de kapsama giren mesela işte seyahat acenteleri, havayolu şirketleri, bunlar biraz daha zor toparlanacaklar. Turizm sektörü çok zor toparlanacak çünkü bir psikolojik etkisi var, değil mi?
Aynen.
Yani o yüzden önemli.
Zaten borsalardaki prim yapan şirketlere baktığımız zaman da teknoloji yani açık ara ön planda, zaruri ihtiyaçlar, online hemen hemen her iş modeli ve tabii ki ilaç ve medikal sektörler.
Teknoloji değil mi? Ve perakende. Online perakende. Evet, yani o da açıklıyor zaten ama tabii ki yine de bir strateji gerekiyor.
Evet.
Yani onun da altını çizmek lazım. Çünkü bu dönem evet, mesela okuduğumuz yorumlarda da öne çıkan bir şey var. Yani bu dönemde bir yatırım dönemi değil, değil mi? Ama bir planlama dönemi. Hem kriz yönetme dönemi hem de planlama dönemi çok iyi yapmak lazım gibi görünüyor.
Evet, göreceğiz her hafta birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz.
Bu kadar diyelim. Biliyorsunuz piyasalar çok oynak. Sadece bugüne özel yaptığımız bir değerlendirmeydi. Ama genel anlamda hatlarını çizmiş olduk. Yani rakamlara da çok takılmayın diyelim. Yine özel sorularınız olursa biz buradayız. Bize her türlü görüş ve yorumlarınızı bildirebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.
Kazançlı, sağlıklı günler.